Geç, geç şuraya, geç. Çabuk, geç karakola, geç. Geç şuraya, geç. Geç! Sesin içerisinde, geç, geç. Kaldırımda bilenen iki vatandaştan, 50 TL'lik banknot olarak 1700 TL, 100 TL'lik terler, banknot 2800 TL, 10 TL'lik banknot 860 TL. 200 TL'lik tek banknotumuz var 200 lira. 5 TL'lik 605 TL. 20 liralık da bankomatımız 3000 TL olmak üzere 9.65 Türk lirası. Ayrıca 10 Allah Allah. tane Cumhuriyet altını, bir tane de e, büyüğü e, olan yarım altın e, dilencilerin elinden